Of ya, yine bu fabrika. Geçen de bu fabrikaya gelmiştim. Neyse, çıkış yolu burada. Aa, aa, eyvah eyvah eyvah.
Merhaba yabancı. Hoş geldin.
Kaç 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 kaç. Çabuk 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 çabuk. İmdat, yardım edin. İmdat.
Kaçamazsın, dur yerinde.
Catnap lütfen bana zarar verme.
Sen geçen bana zarar verdin. Şimdi benim kölemsin.
Ah, tamam. Ah, lütfen dokunma bana.
Aferin, itaat et.
Tamam tamam, lütfen yapma Catnap. Tamam.
Şimdi beni takip et. Sana evimi göstereceğim. Kölelik yap orada.
Ne yapacağım?
Beğenmediğim şeyleri değiş.
Oha, bunlar yoktu. Catnap burayı değiştirmiş, geliştirmiş, ne yapmış? Garip bir şeyler yapmış.
Hadi gel köle, hızlı ol.
Kaçsam anlamaz ki. Kaç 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 kaç. Geri kaç.
Köle nereye kaçıyorsun?
Eyvah. Doğru, ben nereye kaçacağım ki? Hiçbir yere kaçamam. Catnap ben burada bir şey unutmuşum.
Ha, öyle mi? Önden yürü.
Tamam tamam, oh vurma. Koş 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 ya. Tamam ya, doğru söyle. Ben burada nereye kaçacağım ki? Orada buton bile yok. Benim kaçmam için buton bulmam gerek. Onun için de yardım almam gerek. Kimden alacağım yardım bilmiyorum. Hop. Buradan galiba, şuradan.
İlerle.
Tamam. Hop. Ah ah ah. Oy, elektrik çarptı ya. Burası galiba.
Evet, orası.
Tamam. Girdim. Ah oh. Oy. Oha, kendi resmini koymuş.
O benim uysal resmim. Hadi buradan eşyaların yerini değiş.
Eşyaların yerini mi? Tamam. Nasıl istersin Catnap, nasıl yapayım?
Hadi bir şeyler yap köle. Hadi.
Of ya. Tamam. Şöyle bir şey yapabilirim. Bunun yerini alayım, değiştireyim Catnap. Şu sadece mavi olsun bence. Pembe sana yakışmıyor.
Doğru.
Evet. Bunu böyle yapayım. Sonrasında burada böyle bunlar olsun. Sonra birer tane koltuğun burada olsun Catnap. Çünkü daha güzel olur. Daha güzel.
Aferin, yaratıcısın.
Teşekkürler. Bu oyuncağını da buraya koyuyorum.
Miyav, o bana çok lazım.
Tamam. Onu oraya koydum. Buraya da şöyle yapalım. Buraya da kitap okuma alanı yapalım Catnap. Sence nasıl oldu? Buraya bir tane de kitap okuma alanı yaptım. Bence gayet güzel oldu ya.
Miyav, çok güzel oldu.
Teşekkür ederim Catnap, sağ ol. Şunu da şöyle koyayım. Ben burada nasıl kaçacağım ya? Evet, nasıl oldu?
Miyav, bayıldım. Çok güzel.
Evet, ben de bayıldım. Çok güzel oldu.
Diğer odaları da yap.
Diğer odaları? Tamam. Diğer odaları. Galiba burası banyo. Banyoda aslında pek bir şey değiştirmeme gerek yok. Ama istiyorsan burayı böyle yapayım. Burayı böyle yapayım. Zaten bunlar açılıyor. Buradan girersin. Aa, bundan girilmiyormuş. O zaman şunu şöyle yapsam. Çok... Böyle yaptım bunu. İki katlı yaptım. Buraya da bundan koyabilirim aslında. Ama koysam çok saçma olur. Burası da böyle. Tamam, oldu Catnap.
Miyav, güzel.
Yani çok bir şey değiştirmedim ama. Başka?
Diğer odayı da, diğer odayı da miyav.
Tamam. Bu ne miyavlıyor galiba, çok beğendi. Ondan olsa gerek. Buraya bir tane yani yemek yeme yeri olmazsa olmaz yani. Buraya yemek yeme yeri yapılır ya. İki tane eşya aldım. Bunları böyle koyayım, burada yemek yer. Yani mamasını yer, sütünü içer. Aa, bakayım şurada bir şeyler var mı? Şurada şöyle.
Miyav. Çık odamdan. Psst.
Ha, tamam.
Hadi çık. Yürü. Şimdi gidelim. Bu kadardı.
Bu kadar mıydı? Tamam. İyi güzel bu kadarsa. İyi. Eşyalar da kaldı. Ah ah tamam.
Eşyaları ver.
Tamam tamam tamam, al al al. Al al lütfen vurma. Al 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 al, hepsi bu kadar. Yemin ederim vallahi çarpsın, başka hiçbir şey yok.
Aferin miyav. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Ha, seni diğer kölelerin yanına götürüyorum.
Ah, of ya, bu adamdan kurtuluş yok mu? Ah, elektrik de çarpıyor ya. Burası nasıl bir yer ya? Şurada aşağı düşürsem nasıl olur?
Uzak dur. Psst.
Ha, tamam. Ha, ulan akıllı da ha. Ulan sen var ya görürsün. Evet. Catnap başka bir şey kalmıyorsa ben artık kendi evime gideyim.
Ha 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 ha. Rüyanda gidersin anca. Şimdi sana oyun oynatacağım.
Ha, neden? Ne oyunu?
Diğer kölelerle birlikte oyun oynayacaksın. Miyav. Ha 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 ha.
Peki diğer köleler dediğin kimler yani, kimler?
İşte oradalar, yürü. Tam önündeler.
Ha, gördüm. Ha, merhaba Bobby ve Hobbs.
Yaşasın yeni misafir.
Oo, ben buna sorulabilir miyim kendim lütfen?
Zıplamayı çok seviyorum. Zıpla. Hayır saçmalama Bobby. Hobbs, oyun oynayacaksınız şimdi. Ha ha ha.
Ha.
Of ya Catnap, neyse tamam. Zıplamayı çok severim.
Of ya, yine bize bir şeyler oynatıyor bu Catnap. Yeter baktık ya, hoş geldin.
Catnap beni aldı, kölesi olarak kullanıyor. Yani beni üvey çocuğu yaptı resmen ya.
Bizi de öyle. Bizim düven çocuğumuz olur musun?
Evet, bizim üvey çocuğumuz ol. Zıpla zıpla zıpla.
Sana sorulabilir miyim?
Yok yok, dur dur dur. Durun, buradan nasıl çıkabiliriz arkadaşlar, bunu düşünün. Arkadaş olalım mı?
Olur, ben olurum. Zıpla zıpla zıpla.
Ben de olurum hapse olduysa. Sarılayım mı?
Yok yok, zıpla. Şey aman sarılma, zıpla nereden çıktı?
Zıpla zıpla, sen de zıpla. Yaşasın.
Tamam zıpla. Ha, oldu mu?
Yaşasın, çok iyi arkadaş.
Sorulabilir miyim?
Burada ne yapacağız?
As, miau. Geçin yerinize.
Eyvah, Catnap geliyor, of ya. Ona nasıl çıkacağız?
Kendine hoş geldin.
Ne yapacağız burada Catnap?
Sen oynayacaksın oyunu. Onlar izleyecek. Şimdi sana sıra sıra renkler gelecek. 3 hakkın var. Bir dakika içinde bitir.
Tamam. Bir dakika içinde bitir. Tamam. Şu karşıdaki renklere göre mi yapacağım?
Hayır. Bekle dedim. Şimdi gelecek renkler şapşal.
Başlayayım mı?
Evet, başla.
Kırmızı bastım. Sarı bastım. Mor bastım. Sonrasında yeşil, mavi. Tamam bastım. Ondan sonra mavi. Tamam. Sonra sarı. Ondan sonra ne? Bakayım kırmızı, mor. Heh, of hadi hadi.
Aferin. <laughs>
Yeşil, mavi, mor. Ha ya biraz yanlış oldu ama mavi, yeşil. Ha.
Aferin. Tamam. Yeter, son bu.
Ha, mor. Başka da yok.
Tamam, son tur. Mavi, yeşil.
Evet evet evet, yaptım yaptım. Oldu mu?
Ha! Aferin. Yürü bakalım.
Yaşasın yaşasın.
Hop, çok zıplamayı çok severim.
Ha, oyuncakları rengine göre ayır.
Bunda yardım edebiliriz istersen. Sonuçta arkadaşız.
Evet hadi gel yardım edelim.
Ha, evet iyi olur arkadaşlar. Oyuncakları rengine göre ayırın. İşte siz de oyuncak alın, ben de oyuncak alayım. Burada çok farklı renkler var. Onlara göre koyarız. Bu kesinlikle kahverengi. Bu yeşil. Şuna bakalım. Sonra bu sarı rengi yok arkadaşlar. Bunu neye koyacağız?
Onu istersen koyma.
Bence de yer yoksa bu bir kandırmacadır. Kesinlikle onu bir rengi koymayalım değil mi?
Bence de zıpla zıpla.
Sonra bir tane maviye bu var. Sonra turuncu. Bu galiba mavi. Çünkü maviye benziyor bu oyuncak. Birazcık sarılığı var ama çok yok. Bunun da maviliği var. Bunu da galiba bu maviye koyacağız. Buraya koyalım. Sonra son 3 oyuncak. Yeşil, yeşil. Bu da mavi. Bu da sarı. Sarı yine yok. Bunu koymayalım değil mi?
Kesinlikle zıpla zıpla koyma.
Sarılayım mı sana arkadaşım?
Hayır. Geldi, gelin arkadaşlar. Burada ne yapacağız acaba? Of ya.
Artık ben buradan çıkmak istiyorum. <laughs>
Tamam tamam, merak etmeyin. Ben size yardımcı olacağım. Motor tamir et. Motoru nasıl tamir edeceğiz be? Allah Allah. Motoru nasıl tamir edelim biz? He. He, buradaymış arkadaşlar. Tamam, bunları ben hallederim. Siz elleşmeyin, ben hallederim.
Yaşasın. Yatacak yerimiz bile yok biliyor musun yabancı?
Evet, zıpla zıpla zıpla.
Of ya, kötü Catnap. Ulan var ya, insan arkadaşlarına yatacak yer vermez mi? Ne kadar kötü bir insan ya. Bu kadar kötü bir insan olur mu ya? Ay, yanlış koydum onu. Umarım Catnap, bunu yanlış koydum da düzeltebilir misin?
Ben istersen kırayım, kırdım.
Ha tamam, Catnap yerine sen kırabiliyor musun?
Evet ama kapıları kırarsan bizi öldürür.
Oha, harbi mi?
Evet maalesef.
Of ya.
Ben de zıplamayı çok seviyorum ama geri geleni zıplamazsam beni de öldürür.
Ulan Catnap, bu ne? Başka bir oyuna geldik. Ne diyor? Yakıtları doğru tanka at. Tamam. Yakıtları doğru tanka atacakmışız. 1, 2, 4, 5, 6. Siz de alın arkadaşlar. Size 6, 5 vereyim. Şimdi 4 nerede? 4 burası. Bunu 4'e koyacağım. Attım. Sonra 2. 2 de burası. Attım. Tamam. Sonra 1. 1 neresi?
Hadi arkadaşlar yapalım. Yaşasın.
Zıpla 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 yaptık.
Yaşasın. Hepsi yerinde. Bu 6, bu 2. Aa!
Yaşasın. Artık bir odamız var. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz.
Aa, yaşasın. Catnap bizi kölesi yaptı resmen. Oda da verdi bize. Kendisinin odasını evini görmediniz.
Ben gördüm. Çok lüks değil mi?
Evet.
Of ya, biz buradan nasıl kurtulacağız Hops?
Bilmiyorum. Pardon ya bu Bobby benim ismim Bobby, sen bana neden hapsedin?
Kafam karıştı. O kadar fazla bizi çalıştırıyor ki zıpla zıpla.
Sarılabilir miyim sana artık yabancı?
Hayır, sarılmayın. Buradan nasıl çıkacağımızın yolunu bulmalıyız arkadaşlar. Ha?
Bununla çıkabiliriz istersen. Çıkamazsan çıkamayız.
Of ya. Sizin haliniz çok kötü. Durun bakayım. Başka bir şeyler var mı? İsterseniz bana game mode vermiş. Size de verdi mi?
Bize vermedi.
Evet bize vermedi, sana yanlışlıkla vermiş.
Aa, tamam. O zaman bunu değerlendirelim. Kendime bir tane kılıç aldım. Sizlere de aldım. Gelirse Catnap'i öldüreceğiz.
Vay canına, gerçekten mi yabancı?
Yaşasın, artık buradan kurtuluyoruz.
Evet. Açıyorum burayı. Sonra koşuyoruz, tamam mı?
Tamam, nereye?
Bir tane de buton alayım. Butonla da orayı açarız değil mi? Heh, bir dakika, hatta bir tane redstone alayım. Tamamdır. Hazırız. Hazırsanız kaçıyoruz.
Yaşasın, hadi kaçalım yabancı.
Yaşasın, arkadaşımızla birlikte kaçıyoruz.
Gelin gelin gelin. Susun, sessiz olun. Koş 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 koş. Beni zaten uçurma da vermiş. Koş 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 çabuk, ben hızlı bir şekilde uçuyorum. Siz de arkamdan gelin.
Bu sesler de ne? Ha? Bobby, Hops, nereye gidiyorsunuz? Sen nasıl game moddasın? Gel buraya.
Aa, çok fazla vuruyor. Kaçın arkadaşlar. Bobby gelin. Bu tarafa doğru gelin.
Eyvah yabancı, koş çabuk kapıyı aç çabuk.
Eyvah, yanlış koydum. Koy koy koy. Hayır hayır, çabuk koyun. Ha, vuruyorum. Hadi biriniz koyun.
Aa.
Ah, ah, ah. Acil koy. Oraya değil, aşağıya koy. Aşağıya. Çabuk kaçın, gelin.
Yaşasın, zıpla zıpla, artık özgürüm.
Yaşasın yabancı, senin sayende çıktık. Sana sarılabilir miyim?
Ya hadi hadi kaçalım, gelin. Sonunda kurtulduk be. Of, o son anda öldürmeseydik var ya, bana bir tane daha vurursa, yani orada vursaydı ölürdüm. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni ailemle birlikte kaçtık Catnap'ten. Çünkü kötü birisi kendisi. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bobby ve Hobbs'la birlikte biz de etrafta gezeceğiz. Artık onlar benim yeni arkadaşım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.